Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sims'in Business and Hobbies paketini incelemeye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün de bir sinema salonu işleteceğiz sizinle birlikte. Hızlıca aktivitelerimize bir göz gezdirelim. Evet, sinema salonumuzun ismi oldukça yaratıcı. Gördüğünüz üzere sinema yaptım. Mod önerileri videosunu izlediyseniz eğer burada ekstradan fazla farklı ikonları kullanabildiğimizi artık biliyorsunuz modlar sayesinde. O yüzden buraya böyle bir film şeyi koydum. Kaseti mi derler? CD'si şey bir şey işte. Hatırlamadım şu an ismini. Neyse onu koydum işte. Aktivitelerimizden de hemen bahsetmek istiyorum. Bu sinema salonunda gelen müşteriler kahve içebilirler, patlamış mısır yiyebilirler. Vending machine'ler koydum. Yani vending machine'ler koydum. Yani otomatlar koydum. O otomatları kullanabilirler. Oradan da işte abur cubur, içecek vesaire alabilirler. TV'de film izlemeyi seçtim. Çünkü burası bir sinema salonu ve koyduğumuz ekranlar aslında teknik olarak televizyon. O yüzden burada film izleyebilmeleri için bunu ekledim. Bu da yine modla gelen bir etkinlik bu arada. İşte yemek yiyebilirler çünkü işte otomattan abur cubur alabildikleri için onları yiyebilmeleri adına yemek yemeyi de ekledim buraya. Aynı zamanda popcorn yemeleri için de gerekliydi. Gerçi buraya patlamış mısır ye diye seçtik ama olsun, yine de eklemek istedim. Tuvaleti kullanabilirler. Burası sinema salonu. Gençler gelip işte böyle sevgilileriyle arada böyle ufak küçük kaçamaklar, böyle öpüşmeler öpüşmeler yapabilsinler diye Kiss ekledim. Bir de izledikleri filmi tartışmalar açısından Discuss Movies ekledim. Yani işte filmleri tartışabilecekler. Yaş aralığımız sınırsız. Yani herkes, küçük, genç, yaşlı herkes sinema salonuna gelebilir. Sinema filmi izlemenin sonuçta bir yaşı yok. Bir kereliğe mahsus bir ödeme yapacaklar. Sinema salonlarında da böyledir zaten, saatlik ödeme yapmazsınız. Bir kere giriş ücreti ödersiniz. Bir bilet alırsınız ve konu kapanır. O yüzden one time diye seçtim. 33 milyon kazanacağız her bir kişi geldiğinde. Şimdi hemen bir de personel alımlarına bakalım. Burada bir kahve standımız vardı. Orada sabit durması açısından. Önceki işletmedeki çalışanlarımız duruyor burada. Şimdi bu çalışana şu an ihtiyacımız yok. Bunu kovabilirim ya da bunu kovayım. Miko'yu kovdum. Hemen çalışan yönetme kısmından burayı çıkartıyorum ve burayı kahve ekleme yapıyorum. Evet, Tent Coffee diyelim. Personellerimiz de hazır olduğuna göre bence artık sinema salonumuzu açabiliriz. Bakalım kaç kişi gelecek, çok merak ediyorum. Hemen buraya bir gelelim ve mısır patlatalım. Tereyağlı gayet klasik bir şey yapabiliriz. Mısır patlatabiliriz. Koş kız, mısır patlat.
Şimdi birazdan müşterilerimiz gelmeye başlar derken çalışanımız geldi. Müşteri var mı etrafta? Şu an için müşterimiz yok. Olsun, biz yine de mısırımızı patlatalım. Hazırda dursun. Patlattın mı? Ne yapıyorsun?
Binja.
Yemek sipariş verme. Buraya gelir misin? Ben sana ne diyorum? Sen ne yapıyorsun? Patlatamadın mı yoksa?
Watanini Flemick.
Çalışmıyor mu orada?
Winkapa
Aa,
Sinake.
Flemick.
çalışmıyor. Hemen bunu düzeltip
Sawana.
Louise.
geliyorum. Tamam, şimdi bir deneyelim. Bakalım yapacak mı? Artık yapabiliyor olması lazım.
Mulab.
Aynen, süper. Tamam. Ve ilk müşterimiz de geldi. Hoş geldiniz. Umarım sinema salonumuzdan keyif alırsınız. Mısır da patlatıyoruz.
Inja, Inja, Espa.
İsterseniz mısır da alabilirsiniz.
Soul.
Keyfinize göre efendim.
Enough.
Tadını çıkartın. Burada aynı zamanda otomatlarımız var efendim. Buradan da içecek, abur cubur alabilirsiniz.
Safine. Luck. Yimple.
Ya da taze kahve içmek isterseniz de T size büyük bir zevkle yardımcı olacaktır.
Sabuna, Arbs, Aga Aga.
Hoş geldiniz efendim. Ay, filmimiz başladı. Filmi kaçırmayın efendim.
Here.
Filmimiz başladı.
Miko Ishivem.
Gerçi şu an reklam dönüyor, fragmanlar dönüyor. Ama hemen hızlı olursanız yetişirsiniz filme.
Maybe. Chemistora.
Evet. Güzel.
Zafron.
Bir mutlu oldum şu an.
Yidizafab.
Baksanıza. Mısır da alın lütfen. Yani mısır yiyebilirsiniz. Hadi mısır da alın ya. Mısır aldığınızı da göreyim lütfen. Hadi mısır da yiyin.
Renico Sor.
Ya.
Ooh, honey.
Yay. Ay, çok hoşuma gitti şu an bu.
Lumish.
Çok mutlu oldum. Ve mutlu oluyorlar.
Apollo. East Mon Sikafus.
Güzel.
Abnor. Shusha Doink.
Kahve mi içiyorlar? Kahve bekliyorlar.
Sweet Taro.
Ama ben mısır da patlattım o kadar.
Snow Fakely.
Yesenize mısırdan da ya.
Kimbo.
Mısırsız film mi izlenir? Aşk olsun.
Benor Nurse, Inja, Inja, Espa.
Bedava. Vallahi bak, mısır bedava veriyoruz. Biz böyle bir işletmeyiz.
Q.
Yani bilet parası aldığınız zaman şeyiniz, mısırınız bedava.
Was. Aspa.
Vadish.
Promosyon yaptık. Sen nereye gidiyorsun temizlemeye? Aferin kız, temizle. Sinema salonunu zaten hep öyle pis bırakırlar. Ben yediğim içtiğimi yanımda alır götürürüm. Asla koltuklarda bırakmam. Çünkü ayıp yani. Nasıl görmek istiyorsan öyle bırakmalısın.
Shaben.
Ben ona inanırım.
No Koi bin Faheb.
Ama bakın mısır patlattım.
Vadish. Mubaz Shaben.
Hiçbiriniz almıyorsunuz mısır. Ben oraya da yazdım patlamış mısır ye diye.
Minosa bin Faheb. Tanaka Dunba.
Biriniz alsa hani mutlu olsam, yediğinizi görsem. Neyse, en azından para kazanıyoruz en nihayetinde.
Vadish.
Önemli olan o bence. Sen aldın mı mısır? Yok, bu yiyecek bir şeyler almış.
Vadish. Pilpine.
Mısır da alın be.
Solana Narfley?
Aa, kızıyorum. Vending machine de kimse kullanmıyor şu an. Kola mola bir şeyler alın be. Bak gidecek onu oraya bırakacak. Bir çöp kutusu falan olsaydı iyiydi aslında. Şunu alayım ben. Şuraya atıvereyim. Çaktırmayın.
Bima Kapoy.
Bizim kız nereye gitti? Ha, bu sinema salonunun altında bir tane de yatak var. Bu sinema salonunu ben yapmadım bu arada. Yine galeriden indirdim.
Papa
Ufak tefek işte değiştirdim. Şu kısmı değiştirdim. Bir de işte vending machine'leri koydum. Buraya otomatları koydum. Bir de patlamış mısır falan koydum işte, ekledim ben ekstradan.
Sheen Rangoya.
Ya hadi alsanıza. Allah Allah, ne kadar gıcıksınız.
Randu.
Yibs.
Watanini Fremik.
Habinka Wib
8 tane var yani,
Binkapa
May.
alsanıza biriniz
Fremik.
Doomba Yakalau.
mısır.
Bubi.
Bunları böyle porsiyonlara bölsem öyle alırlar mı acaba?
Finosa.
Yo, tüm porsiyonları al var. Ya makineden direkt alabilir zaten Simsler de.
Yibs. Wanush Harpse Kushbafimse Vadish.
Ay hiç kimse mısır yemiyor, çok gıcık oldum.
Oh, Cardul.
Vadish.
Neyse film izleyelim bari. <laughs> Hangi film izliyorlar? Bunlar daha böyle bilim kurgu tarzı bir şey izliyorlar anladığım kadarıyla. Bu da sanırım bitirdi. Kaçırdım ne izlediğini.
Brenka.
Aa dur, bizim yıldızımız vardı. Biz onları kullandık değil mi? Bir önceki bölümde kullandık. Evet tamam. İyi, tip falan da alabiliriz yani müşterilerden. Güzel olur. Bu arada şey yaptım. Tüm işletmeleri ben açtım. Hani videolarını böyle tek tek çekiyorum. Zaten bir iş merkezi kaldı geriye.
Yibs. Habinka Wib May.
Ondan sonra zaten bu seriyi bitirmiş olacağız.
Doomba Yakalaw. Sinaka Dunba.
Üçünü birden açtım. O yüzden hani buradaki yıldız kısmı bir önceki videodan kaldı.
Uh-huh.
Evet. Çünkü birden fazla işletmeye aynı. Aa, mısır aldı. Yaşasın. Çok mutlu oldum.
Nish.
Yay. Aşırı mutluyum şu an. İşte bu be. Şimdi tadı çıktı işte. Gerçekten sinema salonu olduğumuz çok belli oldu şu an. Ay inanılmaz sevindim. Çok mutlu oldum. Siz ne yapıyorsunuz? Bu bir şeyler içiyor. Bu böyle dümdüz izliyor.
Lamina Quar.
Ama şu an filme hakaret ediyorsunuz. Bakın zombi filmi var burada. Böyle gerilimli, korkunçlu. Ay kız ağladı. Korkma kız. Film bu sadece. Vallahi kurgu kurgu. Ağlama. Ay korktu herhalde. Garibim, kıyamam. Biz de mi izlesek onlarla birlikte? <laughs> Hoşuma gitti ya. Şu an çok mutlu oldum. Yani başka ne eklenebilir ki sinema salonuna?
Oh.
Yani düşünüyorum.
Vinosa Watanabe Sinaka Dunba.
Bilemedim. Yani şey de konulabilirdi. Langırt mangırt da aslında konulabilirdi. Hani sinema salonlarında olurlar. İnsanlar bekleyene kadar oyalansın diye. Aslında o tarz bir şey de ekleyebilirdik. Ama olsun, bence şu anki hali de gayet güzel. Birazcık yaptığım şeyler sınırlı.
Oh.
Hani insanların gelmesini bekliyor şu an sadece ama yine de güzel. Hoşuma gitti. Yani yediğiniz içtiğiniz sizin olsun da şu çöplerinizi şuraya bırakmasanız.
Rangoya.
Benim kız da yani çöplük gibi oldu. Tüm çöpleri kendi envanterime atıyorum. Bak burada da bir sürü şey var. Yemeyeceğiniz şeyleri almayın. Yazık, ziyan etmeyin şunları. Aha, bu da mısır aldı. Yaşasın, çok mutluyum.
Finosa.
Oh.
Ay çok güzel. Şu an çok mutlu oldum gerçekten. Bunlar yeni müşterilerimiz mi? Aa, paparazzi gelmiş. Şey diyor herhalde. Mahalleye açılan sinema salonu büyük ses getirdi falan böyle. Bizimle röportaj yapmaya geliyorlarmış falan. Hayallere bak. <laughs> Şurada bir tane çöp kutusu olacaktı. Şunu şuraya at bakayım.
Jingu. Watanini.
Ya çok mutluyum şu an. Herkes patlamış mısır alıyor. Başta bir üzüldüm kimse almıyor diye ama. Dur bizim kızın ihtiyaçlarını ben şöyle bir hızlıca gidereyim. Hayaletler bile öbür dünyadan geldiler. Bizim sinema salonumuza görüyorsunuz yani. Daha ne söyleyebilirim ki ben? Ay, çok mutluyum ya. Her mısır aldıklarında inanılmaz mutlu oluyorum. 4 tane kaldı.
Yes,
Bitince sonra yenisini yaparız. Şuraya da bir tane dekoratif koydum. Mısır şeyi. Bu da çok güzel görünüyor. Daha gerçekçi bu tabii. Daha realistik. Aha, burada oturuyorlar. Ne kadar tatlısınız siz ya. Ama bak içeceğinizi böyle şeylere yani yerlere atıyorsunuz.
Hey.
Aslında clean'i eklesem böyle etkinlik olarak. Herkes böyle dağınıklığı da toplasa aynı zamanda efsane güzel olabilir. Şunu da yine atalım. Aa, neden alamadım? Tamam satalım. Bitirmemiş herhalde. O yüzden envantere atamadım. Sattım ben de. Bunu da satalım. Oh, buradan da para geliyor.
Ah,
Yemeyin ya. Yememeniz benim daha çok işime geliyor olabilir şu an mantıken. Şunu alalım, şuraya atalım. Buradan da bir geri dönüşüm yapmış olalım. Ay valiziyle gelmiş. Kız bu ne hal? Bu tarzına bak. Allah'ım ya Rabbim. Rüküşlük akıyor her tarafından.
Sol. Finosa Watanabe Sinaka Damash.
Yalnız müşterilerin oraya girmesi yasak hanımefendi. Anladım, hayaletsiniz, sizin için bir sınır olmayabilir. Ama topluluk içerisinde birazcık daha kurallara riayet edersek çok sevineceğim. Hadi film izleyeyim. Hadi ben size güzel bir film açayım. Hadi bu da benden olsun. Tamam mı? Hadi bu da benden. Size güzel bir film açacağım. Ne açacağım biliyor musunuz? Size Ice Age açacağım. Bak bunu her zaman yapmam. Kıymetimi bilin. İzleyin filminizi. Tamam mı? Hadi yine şanslısınız. Hadi yine şanslısınız.
Luna Domiba.
Burada da şey oynatalım. Orada Ice Age oynasın. Burada da ne oynasın, ne oynasın? John Wick oynasın. Oo, John Wick güzel, havalı olabilir. Ya da mesela ne oynatalım? Aa, Lord of the Rings. Hadi burada da Yüzüklerin Efendisi oynasın. Ay çok sevdiğim iki film yan yana, çok mutluyum. <laughs> Ay çok güzel, çok eğlenceli. Yani bu işletmede, yani sinema salonunda yapabileceğimiz çok fazla bir şey yok. Hani akışına bırakmamız gerekiyor birazcık. Ama bu vesileyle sizler de filmleri izleyebilirsiniz.
Birazcık hızlandıracağım bu arada tabii ki. Bakın iki kişi Lord of the Rings izliyor. İki kişi de Ice Age izliyor. O üç kişi oldu. İşte Lord of the Rings'in gücü. Ay çok güzel ya. Ben mutlu oldum niyeyse. Bir saçma bir mutluluk var şu an üstümde. Sevdim bu işi. Buraya da alamıyordum değil mi? Tamam dur şuraya atacağım. Baksanıza almış böyle içeceklerini. İki tane içecek mi aldın kızım? Hey maşallah sana. Hey maşallah. Oo, bizim hanım kızımız da güzellik uykusundan uyanmış. Aa bak buraları bırakmışlar hep. Bak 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 bak. Bizim kız aslında temizlik görevi verebilirim gerçekten. Baksana ne yapmış buraları insanlar, terbiyesizler. Evinizde de böyle mi yapıyorsunuz acaba? Sormak istiyorum. Şuna bak. Çok ayıp ya. Gerçekten. Çok ayıp. Neyse 5 dolar 5 dolar. Yani 5 milyon 5 milyon para kazanıyoruz. Neyse. Bir nevi geri dönüşüm gibi düşünebiliriz herhalde. Bak bu da kokmuş burada.
Tone.
Bunu da satalım.
Sawu.
5 lira 5 liradır yani. Bak burada da var.
Roble.
Bunu da satalım.
Roba.
Bu da 7 lira etti.
Rue?
Kaç mısırımız kaldı? Aa bozulmuştur. Bunu bir boşaltalım. Gel. İnsanlara bozuk şeyler yedirmeyelim. Onu bir boşalt bakalım. Süpersin.
Okay.
Cheddarlı yapalım bu sefer de.
Babisa.
With Bayume.
Hadi. Farklı farklı aromalarda patlamış mısırlar sunuyoruz efendim.
Benoit.
Hizmette sınırı yok.
Koi
Böyle bir sinema salonuna sahibiz.
Ah.
Yani ben muhakkak buraya gelmenizi öneririm size.
Buddy.
Ama yine de tabii ki siz bilirsiniz.
Neeb.
Sen nereye gidiyorsun aşkım? Şey izliyorsun, film izlemeye. İzle tabii yani, ne olacak?
Badi.
Çok güzel.
Tori.
Hadi filmimiz bitsin. Şey yapalım.
Hey.
Başka bir film izleyelim. Değiştirmek istiyorum filmi. Oynadığı için mi değiştiremiyorum? Ha yo, değiştirebiliyorum. Mesela şimdi ne izlesinler biliyor musunuz? Ne izlesinler, ne izlesinler? John Wick izlesinler ya. John Wick'i de çok severim. Tabii ki de fantastik filmleri sevebilirsin. Neden değişmedi? Ben sana... Ha bu şimdi gidecek, değiştirecek. Okey tamam.
Quinar.
Sen kendine göre, kafana göre şey mi yapıyorsun acaba? Kahve mi yapıyorsun?
Oh.
Bu kahveler kimin yani? Sahipsiz burada duruyorlar.
Yips.
Nardo.
Quips Mikos
Memza.
Baksana.
Krise Nokot?
Bunu da at gitsin.
Kubepa.
Oho, John Wick izliyoruz. Şu an vizyonda efendim. Herkesi bekleriz. Şunları satalım. Bunları da atamıyor muyum ya? Bunlar benim burada kaldı. Neyse kalsınlar hadi. Evet, iki kişi daha geldi buraya. Burada bir kişi Lord of the Rings Yüzüklerin Efendisi'ni izliyor.
Here.
Oh.
Yalnız beyefendi yani buraya bırakabilirsiniz tezgahı. Oraya girmeniz yasak. Lütfen çıkmanızı rica edebilir miyim? Güzel ya valla. Hoş yani. Şöyle biraz indirelim biz de. Hadi biz de izleyelim filmi. Çok iyi. Çok hoşuma gitti ya. Vallahi sevdim yani. Hoş oldu. Yapacak şeyler birazcık kısıtlı tabii ki sinema salonunda ama yani bu paketle birlikte kendinize evet bir sinema salonu açabilirsiniz.
Mubaz Shaven. Nukoi Benfaheb. <laughs> Vadish.
Hani her şey daha böyle yolunda ilerliyor. İşte patlamış mısırını alıyorlar, içeceklerini alıyorlar.
Yeah.
Hani her şey ilerlemesi gerektiği gibi ilerliyor. O yüzden sevdim. Çok güzel ya.
Chibi Gerbida.
Vallahi çok hoşuma gitti. Mutlu oldum şu an.
At Vadish.
Ve para da kazanıyoruz işin güzel tarafı.
Yibs.
14 saattir açığız.
Wanish Arze.
Çok iyi.
Vadish.
Ama sen şimdi açtın böyle kalitesi bozuk bir şeyler açtın. Bu böyle olmaz. Düzgün güzel bir film açalım. Mesela ne açalım biliyor musun? Ay minyonları açalım. Hadi şimdi birazcık da minyonları izleyelim. Değiştir bakayım. Bakalım minyonları kaç kişi izleyecek burada. Şu an 2, 4, 5 kişiyiz. Sen gerçi oturmadın ama belki minyonlar başlayınca sen de oturup izlemek istersin.
Chuta.
Ben de bir yandan filmi izleyeyim böyle güzel güzel. <laughs> Çok tatlı. Gerçekten çok şirin.
Fazunia.
Birazcık hızlandıracağım zaman geçsin diye. Filmimiz bitti efendim. Yine bekleriz, yine bekleriz.
Huh.
Güzel. Herkes mısırdan da yiyor. Şahane. Ay ne yapıyorsun sen? Ay gıcık müşteri. Git buradan.
Odazor Dorna.
Seni kovuyorum.
Ah.
Böyle insanlara yer yok benim işletmemde, tamam mı? Terbiyesiz. Terbiyesiz seni. Zaten kokuyorsun. Piş leş gibisin. Just go away buradan. Yürü git kız. Bir de memnun ayrılıyor. Terbiyesiz. Ben senden memnun kalmadım. Onu ne yapacağız? Ha? Bir daha gelme buraya. Gözüm görmesin seni. Terbiyesiz seni.
Uchima.
Bizim ihtiyaçlarımız ne durumda?
Quapikadopsi.
Gayet iyi durumda.
Banu.
Sen niye rahatsızsın?
Shaby Buzban.
Kıç ağrısı mı? Tövbe estağfurullah. Delirdi bu kız iyice. Ay sen de mi acıktın da mısır yiyorsun? Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Ew.
Ye tabii kız, hakkındır. Sabahtan akşama kadar çalışıyorsun. Helal olsun sana. Buyurun efendim, buyurun buyurun. Güzel filmlerimiz var.
Or
Vizyonun en güncel filmleri bu sinema salonunda. Hepinizi bekleriz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Umarım salonumuzdan memnun kalırsınız. Filmlerimizin görüntü kalitesi ve ses kalitesi oldukça iyidir efendim. Hoş geldiniz.
Choosing. Move Netifu.
Bak ya. Oğlum gidin buradan ya, istemiyorum sizi.
Belgasor?
Benim müşterilerimi rahatsız etmeyi keser misiniz lütfen? Sen de şu bulaşıkları bir yıkama, şu kadını bir gönder. Terbiyesiz. İstemiyorum sizleri burada. Aha, mısırını aldı. Afiyet olsun efendim, afiyet olsun. Lezzetli mi, beğendiniz mi?
Ne izliyorsun? Böyle siyah beyaz bir şeyler izliyorlar. Burada hala Lord of the Rings dönmeye devam ediyor. Filmi değiştirelim bari ya. Başka bir şey yapalım. Ne yapalım? Evde tek başına açalım. Birazcık da evde tek başına izleyelim burada. Hı. Yalnız sinema salonunda konuşmak yasak efendim. Diğer insanları rahatsız edebilirsiniz. Pardon hanımefendi, birazcık sessiz olur musunuz? Film izlemeye çalışıyoruz da şurada.
Shishka Yanabi.
Ay ne aradınız be? Aramayın. Aa.
Lorno.
Aa, birileri ölmüş. Allah rahmet eylesin. Bitti mi filminiz efendim? Nasıl, memnun kaldınız mı? Yine bekleriz. Yine bekleriz. Yine gelin. Yine gelin. Ay yok, daha yeni giriyormuş filme. Sen tek biletle iki film mi izliyorsun yoksa? Bana bak, seni gebertirim. Öyle çakallık falan yapmaya kalkmayın ha. Çok ayıp. Ay nasıl da memnun ayrılıyorlar. Nasıl memnun ayrılıyorlar. Efendim yine bekleriz. Çok mutlu olduk. Çok mutlu olduk. Kaç saat oldu? 18 saat. Yani bence aslında illa 22 saati beklemeye çok da gerek yok ama. Çünkü artık daha yeni birileri gelir mi bu saatten sonra çok emin değilim. Saat gece oldu çünkü. Yani evet. Bence artık dükkanı kapatabiliriz. Yani dükkandan kastım <laughs> sinema salonu. Artık kapatabiliriz çünkü artık kimse gelmez gecenin bu vaktinde. Aynen.
No.
Evet efendim, işletmemizi kapattık. Vallahi yine bence iyi kazandık. 961 lira para kazanmışız. Bir tane çalışanımız vardı. Onun ödemesini yaptığımızda ve işletme açma ücretini çıkarttığımız zaman geriye 961 liralık bir kar elde etmiş olduk. Arcade salonundan daha fazla para kazandık. Yani burada yaptığımız şeyler çok daha kısıtlı ya da müşterilere sunduğumuz şeyler daha kısıtlı ve tek girişlik ödeme alıyoruz. Ama yine de arcade salonuna göre daha fazla kazandığımız ortada. Yani ben sinema salonu açınca açıkçası birazcık mutlu oldum. Keyif aldım yani bu şeyden. Yani aslında evet, sürekli aynı şeyleri yapmak bir yerden sonra sıkıcı gelebilir. Ama ara ara böyle farklı yenilikler katmak isterseniz oyunuza gayet güzel ilerliyor. Gayet güzel keyif veriyor. Hoşuma gitti, benden bu işletmede geçerli not aldı diyebilirim. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Sinema salonu açmak ister misiniz? Oyunuza böyle bir işletme katmayı düşünür müsünüz? Düşüncelerinizi merak ediyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın lütfen. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.